Evet arkadaşlar, salata fidelerimiz burada. Bayağı büyümüş. Şimdi bahçeye götür. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizdeyiz. Fidelerimizi dikeceğiz. Önce bahçemizi hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, salata fidelerimiz burada. Bayağı büyümüş. Şimdi bahçeye götürüyoruz bunları. Şurada gördüğünüz gibi domateslerimiz büyüdü bayağı. Şurada bakın, altı tutmuş hep. Şu aynen. Salata, şuradakiler karpuz. Şeyden belli zaten şuradan. Şurada da salatalar vardı. Bunlar yandı arkadaşlar. Bakın buradaki karpuzlar böyle bir karpuz. Şundan bunlar. Şu iki viyol. Şundan. Bakın şuradakiler de büyümüş salatalık. Turşuluk bunlar. Küçük salata bunlar. Bunlar da tek tük çıkmış çıkmamış gibi olmuş. Bir garip. Evet arkadaşlar, fideleri getirdik. Şöyle hatta göstereyim bir tanesine. Bakın. Bayağı bir şey yapmış salatamız. Damla sulama burada zaten. Hemen buradan yapacağız. Diplerine koyacağız. 50 santimde bir olacak bunlar. Normalde 40 santim. Bizim sulamalarda öyle bir şey yok. O yüzden 50 santimde bir koyacağım bunları. O şekilde ayarlayacağız. Bakalım alabildiği kadar salatayı koyacağız. Ondan sonra domateslere geçeceğiz. Domatesleri de hemen duruma göre yan sıradan da domatesler yapacağız. Şuraya yürüyüş yolu yapacağız bıraktığımız yere. İkişer sıra dikerek gideceğiz. Onların araları da 50 santim olacak. Yani 50-50, ortası da 70-80 bırakırız. Tekrardan bir sıra devam edeceğiz. Bütün yatakları ikişer sıra yapacağız. O şekilde devam edeceğiz. Daha fazla yer kaplasın diye. Şimdilik başladım bunları dikmeye.
Evet arkadaşlar, şeylerimizi açtık. Yuvalarımızı açtık. Gübre koymayacağız ilk etapta. İlk çapadan sonra koyacağız gübremizi. Onları da şey yapacağız. Fidelerimizi koyacağız. Biraz yere tutunduktan sonra bu gördüğünüz gibi yaş gübreleri bu taraflara sereceğiz. Üstlerine en azından yavaş yavaş sereceğiz. Biraz daha kurumuş olacaklar. Hadi gel anne. Bu fideleri yerlerinden çıkaracağız arkadaşlar. Bu fideler birbirini tuttuğu için böyle altlardan hep şeyler çıktığı için kopabilir. Alttan hafif bastıracağız yukarı doğru. Bakın şöyle. Şöyle bastıracak yukarı. Zaten kendi çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde çıkıyor. Bunları böyle şöyle başlara koyacağım. Can suyuyla birlikte hepsini şey yapacağız. Yerlerine koyacağız. Gel anne sen de. Yine onların karşılarına.
Sen o sıraya götür. Ben burayı açayım bir. Buraya ayrı koyarız.
Yaklaş yaklaş, yakından mı? İyi sarmış bunu. Bunlar daha güzel. Bunlar biraz daha küçük.
Güzel kök sarmış.
Şey yuvarlaklar.
Geniş viyol ya.
Onları da genişe koysak onlar da aynı öyle olacak.
Çok şey de elimizde fazla yok ki.
Bunları yıkarız.
Evet. Tamam. Şöyle. Boş bana alayım. Bunlar bu kadarsa Biberler tüm tarlayı kaplar o zaman. Tam şey yapmamış. Küçükler de iyi büyümüş. Ama tabii büyükler de daha rahat. Bak geniş yapraklı oluyor. Ama tabii bak mesela bunlar.
Evet.
Bunlar bayağı büyük.
Ama susuz kalıyor. Hemen dikmemiz lazım.
Hangisini attım lan? Onu, şuna, şuna atacağız. Gel. Bize can sularını vereceğiz arkadaşlar bunların. Direkt yataklarına suyu koyacağız.
Çok dolduruyorum.
Çeker o şimdi.
Kum ya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Devam et, devam et. Bir şey olmaz mı?
Sen o sırayı al.
Hani ıslandı içi. Daha bana götür.
Tembelsin de ondan.
Bir de barut var.
Kabuk en azından şey diyor bunu.
Isıdı hemen. Hı?
Kabuk.
Evet arkadaşlar, hıyarlarımız bitti. Burada 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya da turşuluklarımızı dikiyoruz. Şurada. Bakalım. Bunlar da fazla şey yapmadı ama gene ideal boyuttalar. Şuradan bakın. Turşuluk bazılarında sararmamış. Pas mı artık neyse. Bunları da ona göre tedavi yaparız. Şöyle. Yine bayağı gidecek herhalde. Bu turşuluklarını değil, bu yerleri ıslayıp yataklarına koyuyoruz. İyice suyunu çeksin. Can sularını böyle bu şekilde veriyoruz. Salatalarımızı diktik şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi 2, 4, 5 sıra oldu. 4 sırası normal salatalık. Bu tek sırada salatalık, yani turşu için. Baş kısımlarına birazcık koyduk. Bu sıralar tam çıkmamıştı. Bunları unuttuk. Bunlar da varmış. Bunları da tekrardan ekleyeceğiz ilerlere. O boş kalan kısımlara. Orada yine boş bir yarım sıra falan vardı herhalde. Olmadı bu sıradan devam ederiz gene. Aralara böyle parça parça şeyler ekleyebiliriz. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Bayağı salata yer kapladı. Buradan da yani şu kadar bir arada domates olur büyük ihtimal. Kalanı da biber yaptık mı bize bir şey kalmıyor. Şimdi daha karpuzlarımız falan var. Karpuz kavun. Onları da bu köşeye alacağız. Bahçenin durumuna göre de kalan diğer şeyleri ekeceğiz. Bahçemizi iyi bir tımar ettik. Bu birazcık kendilerini tutsunlar. İşte akşamları 2 günde bir duruma göre çok sıcak olursa akşamları damla sulamayı açacağız. Önce bir açıp içini temizleyeceğim. Sonra kör tapalarını takacağız arkadan. Kendilerini tutup biraz büyüdükten sonra da bu gübremizden biraz sulandıracağız. O şekilde yayacağız. Onların hepsinin aşamalarını çekeceğiz. Şurada kabakla biber var. Burada da biberle salatalık var. Bu viyoller boş kalmasın diye yapmıştık. Ve bu araları hemen hemen 70-80 santim yaptık. Fazlasıyla yaptık yürüme yolu. 2 sıra ekin, yürüme yolu 2 sıra ekin aynı şekil. Buraları da o şekilde yapacağız. Aynı şekilde biberlerimiz de bu şekilde olacak. Bakın biberler 4. yaprakta. Biraz daha büyüsünler. Ondan sonra şeylerine yapacağız. Şöyle birazcık sulayayım bunları ben. Suları bitmiş. Bunlar biraz kuru kalmış. Viyoller de güzel oluyor arkadaşlar.
Tamam. Şimdilik bir yemek molası vereceğiz. Bir çay demleyeceğiz. Sonra tekrardan işe devam.